Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Adı Sevgi'den yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Adı Sevgi dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Maalesef son haftalar reytinglerin düşmesi sevenlerini bir hayli üzmüş durumda. Herkes yepyeni paylaşımlar, yepyeni destekler yaparak dizimizin e, reytingini artırmaya çalışıyor. Bakalım ilerleyen haftalarda reyting yükselecek mi? Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.